Şimdi arkadaşlar bu açılımı yaparken özellikle iş konusunda maddi anlamda dar boğaza düşmüş arkadaşlar için çektim. Önümüzdeki günlerde süreçte bizi neler bekliyor veya neler yapmamız gerekir, hani bize bir yol göstersin amacıyla. Ve bunu şimdi anlatacaklarımı duymaya ihtiyacı olanlar veya duyması gerekenlere ulaşsın niyetiyle de ayrıca bu açılımı yaptım. Şimdi açılıma bakacak olursak arkadaşlar burada ulaşmak istediğiniz hedefe veya ilgi alanınıza yönelik yeteneklerinizi gösterebileceğiniz fırsatlar yakalıyorsunuz. Şimdi cesaret ve tehlikelere atılma hevesi, bir göreve tüm benliğinizle kendinizi adama ve mesleki alanlarda kendinizi geliştirip tatmin edeceğiniz zamanlar yaşıyorsunuz. Şimdi ihtiraslı olduğunuz ve yüksek motivasyonunuz sayesinde size verilen göreve dört elle sarılacaksınız. Şimdi size her ne kadar ileriye götürse de böyle aynı zamanda zor zamanlar yaşatmış bir dönemi de geride bırakıyorsunuz. Bu dönem artık tamamlanıyor, bitiyor. Yeni bir güzel döneme başlıyorsunuz. Yeni iş arayanlar, yeni iş anlaşmaları, tayinler gibi durumlarda hızlı, sürpriz ve başarı dolu haberler size geliyor yolda şu anda. Şimdi korku, kaygı, endişe gibi duygular içinde olan arkadaşların bir an önce dikkatlerini buradan çekip günlük hayatını böyle zenginleştirmeye, iç huzurunu sağlamaya, yani bu türde, yani bu konuda biraz çabalamaları gerektiğini, yani işlerinde ancak bu şekilde bir güvenceye, bir kazançlı işlere, yüksek maaşlara, maddi manevi başarılara ulaşacaksınızlar. Şimdi para neşeye gelir arkadaşlar, bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani şimdi bu kadar zor zamanlar geçirirken ya ben nasıl neşeli olayım diye diyor olabilirsiniz ki bunu sağlamak gerçekten çok zordur. Bu kadar darboğaz ya da bu kadar problem yaşarken. Ama imkansız da değildir arkadaşlar. En azından yapabileceğiniz kadarını yapın. Şimdi gelecekte davranışlarınızdan emin olmadığınız veya cesaretinizi toplayamadığınız kuşkulu bir dönem geçirmiş veya şu an içinde olabilirsiniz. Şimdi dozunda bir kuşku her zaman değerli tecrübeler kazandırabilir arkadaşlar. Ancak dozunu aşarsanız bu yaşayacağınız tecrübeler somut bir davranışa dönüşemez veya davranışlarınızda güvensizlik oluşturur. Şimdi bu durumdan çıkmak için sezgilerinize güvenin. Kendinizi sezgilerinize kapatmayın der. Şimdi bu süreç içerisinde böyle bir aldatılma, kandırılma gibi, dolandırılma gibi durumlara karşı dikkatli olmalısınız. Bazılarınız böyle kendisine çıkar sağlamak için riyakarlık, hilekarlık gibi dürüst olmayan yollara başvurabilirler. Ancak bu arkadaşlar kendi entrikalarının kurbanı olabilirler. Veya size çevrenizde, yani siz böyle bir şey yapıyorsanız da o zaman çevrenizde size bu şekilde davranacak insanlar olabilir. Dikkatli olun.
Veya böyle bir olaylardan, sorumluluklardan böyle sessizce kaçan birileri de olabilir çevrenizde. Şimdi yeteneklerini, çalıştığı iş yerinde yaptığı işleri ispatlamak zorunda kalan arkadaşlarınız olabilir. Şimdi çalışkanlık, sabır ve yaratıcılıkla günlük işlerinizi yerine getirebilirsiniz. Çalışma şeklinizin veya tüm kariyerinizin güvenilirlik ve dayanıklılık niteliklerinin etkisinde kalmış olabilir. Biraz sınırlanmış durumlarda olabilir. Bu şekilde de bir mesaj veriyor olabilir. Şimdi şüpheli bir başarı veya ileriye götüren an bir hamle değildir. Şimdi önemli olan bazı şeyleri oluruna bırakma yeteneği de veya dayanıklılıktır. Şimdi arkadaşlar karışıklıklara, düşmanlıklara, huzursuzluk veya münakaşalı saldırılara karşı hazırlıklı olmalısınız. Belki patronunuzdan haksız yere azar işitebilirsiniz veya iş arkadaşlarınızla aranıza rekabet girmiş olabilir. Veya iş ilişkileriniz bozulabilir. Veya yine zor bir görevle karşı karşıya kalacak olabilirsiniz. Bu durumlar sizi huzursuz edecek olabilir. Şimdi iyi bir iletişimle iş yerindeki yoğun kötü havayı dağıtıp çalışma alanınızda huzuru sağlamak, huzurlu güzel bir çalışma ortamı sağlamak da sizin elinizde, bunu yapabilirsiniz. Şimdi sizi kışkırtanlar olacaktır. Veya sizin kışkırtan bir görevle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sizi böyle zorlayacak, strese girmenize neden olacak, alışılmışın dışında bir görev olabileceği gibi böyle görevin büyüklüğü de sizi hayrete düşürecek olabilir. Şimdi bazılarınız da insanlar içinde sorunları çözme becerisini ispatlamak durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hangisini yaşarsanız yaşayın. Bu sizi kışkırtan durumlar karşısında öfkelenmek ya da inatlaşmak yerine bu durumu bir oyun gibi, bir spor karşılaşması gibi görüp olaylara daha yumuşak bakmaya başarabilirseniz bu süreci biraz daha kolay ve güzel, huzurlu bir şekilde atlatabilirsiniz. Şimdi çalışkan olmanız gereken bir dönemi sabır ve dayanıklılığınız sayesinde sağlam çok şeyler vaat eden işlerin gerçekleştirileceğini müjdeliyor. Şimdi değerli olanakları fark ediyorsunuz ve başarılı ya da karlı çalışmalara imzanızı atıyorsunuz. Şimdi böyle mesleki fikirlerinizi geliştirebileceğiniz ve gerçekleri anlama yeteneğinizi geliştireceğiniz olumlu bir döneme giriyorsunuz. Şimdi sınavlarda, toplantılarda, işte ne bileyim diğer mesleki projelerde böyle açık, elle tutulabilir, uzun vadeli sonuçlar, güzel sonuçlar sizi bekliyor.
Şimdi burada bazı arkadaşlarımız şu ana kadar çalıştığı, şu ana kadar veya yaptığı işi, bir projeyi artık bitirebilir. Görevine veya işine veda edebilir. Bu yüzden kendini yeni hazırla der bu kartlar. Yalnız şimdi bu durumda aceleci davranıp hemen yeni olana yönelmek yerine biraz böyle geçmişle bağlarınızı bir düşünüp yavaş yavaş çözmek veya sizden bir bekleneni yerine getirip getirmediğinizi kendinize sormak, kendinizi biraz sorgulamak, biraz öz eleştiri yapmak çok daha yerinde bir davranış olur der. Şimdi ancak bu şekilde daha böyle rahat bir şekilde, daha içinize sinmiş bir şekilde bu bağları koparabilirsiniz, oradan ayrılabilirsiniz. Şimdi bu durumda şevkiniz düşebilir, işte ne bileyim öfkelenebilirsiniz, kızgın olabilirsiniz, bunu çevrenize yansıtabilirsiniz. Şimdi eğer bu ruh haline kendinizi bu kadar çok kaptırırsanız çevrenizde size sunulan fırsatları göremezsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bu durumda içinde bulunduğunuz durumu tüm şartlarıyla değerlendirip kesin kararlar vermeniz gerekir. Kesin ama karar vermeniz gerekir. Yani artık kararsızlık yaşayanlar varsa buna bir son vermeli artık. Şimdiki eğer işinizde kalmaya karar verecek olursanız bunu tamamen ön yargılarınızdan kurtulup artık problem neyse onu tamamen çözüp işinizi kayıtsız şartsız benimsediğiniz takdirde siz bu iş yerinde bir kazançlı olursunuz, başarılı olursunuz. Bunu yapamazsanız olamazsınız arkadaşlar. Şimdi yeni bir iş, yeni bir proje, ortaklık kuranlar işlerini geliştirmede desteklenecek, yardım alacak ve kazanç sağlayacaklar. Arzularınız, fikirleriniz, işte çok pardon önerileriniz olumlu karşılanacak. Ve bunları gerçekleştirme fırsatı bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi cömert ve koruyucu olduğunuzu söylüyor. Ve eğer değilseniz de sizi cömert ve koruyucu olmaya davet ediyor arkadaşlar kartlar. Hakkınızda en iyisi neyse o olsun, şifa olsun. Takipte kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Yine bu kolektif bir açılım olduğu için size uyanları alın, uymayanları serbest bırakın arkadaşlar. Hoşça kalın.